Merhaba arkadaşlar, mükemmel bir yarışmayla karşınızdayız. İki maçın skorunu doğru bilen arkadaşlarımız ödüllerini kazanacaklardır. Detaylar ve kurallar yorumlar kısmında yer alıyor. İyi şanslar. Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yepyeni bir videoya. Bugün sizinle beraber Süper Lig'in rekorları ve Süper Lig'de gerçekleşen ilkleri konuşacağız. Bunlar nelermiş, bunlara bakacağız. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Hiç vakit kaybetmeden hemen videomuza geçelim. altmış üç yaşına girmeye hazırlanan eski adıyla Türkiye birinci Futbol Ligi, son yıllardaki ismiyle Süper Lig, tarihinde ilk resmi golü İzmirsporlu Özcan Altuğ attı. İzmirspor'un yirmi bir Şubat bin dokuz yüz elli dokuzda Alsancak Stadında Beykoz'u iki bir yendiği maçın on birinci dakikasında meşin yuvarlağı rakip filelere gönderen Özcan Altuğ böylece lig tarihine de geçti. Lig tarihinde ilk penaltı atışını on beş Mart bin dokuz yüz elli dokuzda Fenerbahçe'nin Beykoz'u iki bir yendiği maçta Sarı lacivertli takımdan Lefter Küçük Andonianis kaydetti. Lig tarihinde en uzun süre gol yememe rekoru Trabzonspor'un efsane kalecisi Şenol Güneş'e ait. Şenol Güneş bin dokuz yüz yetmiş sekiz bin dokuz yüz yetmiş dokuz sezonunda toplam bin yüz on iki dakika süreyle kalesinde gol görmeyerek ulaşılması zor bir rekora imza attı. Beşiktaş lig tarihinde en uzun süre yenilmeyen ekip olarak tarihe damgasını vurdu. Siyah beyazlılar bin dokuz yüz doksan bin dokuz yüz doksan bir sezonunun yirmi altıncı haftasında Ankara'da Gençler Birliği'ne iki sıfır yenildikten sonra bin dokuz yüz doksan bir bin dokuz yüz doksan ikiyi yenilgisiz kapattı. Beşiktaş tam kırk sekiz hafta sonra bin dokuz yüz doksan iki bin dokuz yüz doksan üç sezonunun on üçüncü haftasında Galatasaray'a üç bir yenilerek ulaşılması güç bir seriye son vermek zorunda kaldı. Lig tarihinde bir sezonu en az golle kapatan takım Fenerbahçe, kaleci ise Lil Datçu oldu. Sarı lacivertler bin dokuz yüz altmış dokuz bin dokuz yüz yetmiş sezonunda otuz maçta kalesinde yalnızca altı gol görürken maç başına sıfır nokta iki gol yiyen Ruman Datçu da muhteşem bir performans göstererek Türk futbol tarihine ismini yazdırdı. Lig tarihinde bir sezonda üst üste en çok maç kazanma rekoru da Beşiktaş'a ait. Siyah beyazlar bin dokuz yüz elli dokuz bin dokuz yüz altmış sezonunda onuncu ve yirmi ikinci haftalarda üst üste on üç maç kazandı. Bu rekora şimdiye kadar ulaşan takım çıkmadı. Türk futbolunun en golcü isimlerinden Tanju Çolak ligde iki ayrı rekora sahip durumda. Golcü futbolcu bin dokuz yüz seksen yedi bin dokuz yüz seksen sekiz sezonunda attığı otuz dokuz golle bir sezonda ligin en fazla gol atan oyuncusu unvanının sahibi. Tanju Çolak ayrıca bir maçta attığı altı golle de bir müsabakada en fazla gol atan futbolcu oldu. Tanju Çolak bin dokuz yüz doksan iki bin dokuz yüz doksan üç sezonunda Fenerbahçe'nin İstanbul'da Karşıyaka'yı yedi bir yendiği maçta sarı lacivertli formayla altı kez fileleri sarsarken ayrı bir rekora daha imza attı.
Ligin kuruluşundan bu yana küme düşmeyen sadece yedi takım var. Türk futboluna damga vuran Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray ve Trabzonspor ligden düşmeyen takımlar olarak tarihteki yerlerini aldı. Ayrıca ligdeki beşinci sezonunu yaşayarak Alanyaspor ile ikinci sezonunu geçiren Gaziantep Futbol Kulübü de bu acıyı tatmadı. Lig tarihinde en çok küme düşen takım unvanı Samsunspor'a ait. Kırmızı beyazlı ekip otuz kez mücadele etti, en üst seviye lige yedi kez veda etti. Bu arada Karşıyaka ile Kayserispor da ligden altışar kez düştü. Lig tarihinde kendi evinde en uzun süre yenilmeyen takım unvanı doksan maçla Trabzonspor'a ait bulunuyor. Bordo Mavili ekip ligde adeta fırtına gibi estiği dönemde bin dokuz yüz yetmiş beş bin dokuz yüz yetmiş altı sezonunun onuncu haftasından başlayıp bin dokuz yüz seksen bir bin dokuz yüz seksen iki sezonunun altıncı haftasına kadar süren üst üste doksan iç saha maçında mağlup olmadı. Trabzonspor bu süre içerisinde iç sahadaki doksan lig maçından yetmişini kazandı, yirmisinde berabere kaldı. Galatasaray lig tarihinde deplasmanda en uzun süre yenilmeyen takım unvanının sahibi olarak dikkat çekiyor. Sarı Kırmızılar yirmi beş Ocak bin dokuz yüz doksan sekizde Bursa'da Bursaspor'a üç sıfır yenildiği maçın ardından üst üste kırk deplasman maçında yenilmedi. bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin sezonunun otuz üçüncü haftasında İzmir'de Altay'a bir sıfır yenilen Galatasaray iki buçuk yıl aradan sonra deplasmanda yenilerek ayrı bir rekor kırdı. Galatasaray lig tarihinde kendi evinde üst üste en çok kazanan takım unvanının da sahibi durumunda. iki bin iki bin bir sezonunun otuz ikinci haftasında on üç Mayıs iki bin birde Ali Sami Yen Stadında Ankaragücü'ne iki bir yenilmesinin ardından otuz dördüncü haftada Trabzonspor galibiyetiyle seriye başlayan Sarı Kırmızılar şampiyon kapattı. iki bin bir iki bin ikide evindeki tüm maçları kazandı. Ligin altmış iki yıllık geçmişinde en farklı skorlu galibiyeti Beşiktaş elde etti. Siyah beyazlar bin dokuz yüz seksen dokuz bin dokuz yüz doksan sezonunun altıncı haftasında on beş Ekim bin dokuz yüz seksen dokuzda İstanbul'da Adana Demirspor'u on sıfır yenerek tarihe geçti. Lig geçmişinde şimdiye kadar bir maçta en çok on iki gol atıldı. Fenerbahçe ile Gaziantep arasında bin dokuz yüz doksan bir bin dokuz yüz doksan iki sezonunun son haftasında on altı Mayıs bin dokuz yüz doksan ikide Kadıköy'de yapılan maçın Sarı Lacivertler sekiz dört kazanırken filelere giden toplam on iki gol bir maçta atılan en fazla gol olarak tarihe geçti. Ligin altmış iki yıllık geçmişinde şimdiye kadar sadece iki takım sezonu yenilgisiz kapatabildi. Galatasaray bin dokuz yüz seksen beş bin dokuz yüz seksen altı sezonunda otuz altı maçta yenilgi yüzü görmemesine karşın ligi şampiyon Beşiktaş'ın ardından averajla ikinci sırada tamamladı. Beşiktaş ise bin dokuz yüz doksan bir bin dokuz yüz doksan iki sezonunda otuz maçta yenilgi almadan şampiyonluğa ulaştı ve bunu başaran ilk ve tek takım olmayı başardı.
Bursaspor Süper Lig'de şampiyonluk yaşayıp küme düşen ilk ve tek takım olarak kayıtlara geçti. Ligde iki bin dokuz iki bin on sezonunda mutlu sona ulaşarak bu organizasyonda şampiyonluk elde eden beşinci takım unvanına sahip olan Bursaspor iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunu on altıncı sırada bitirerek küme düştü. Lig tarihinde bir sezonda atılan toplam gol sayısı bakımından gol rekoru ise Galatasaray'a ait. Sarı Kırmızılı ekip bin dokuz yüz altmış iki bin dokuz yüz altmış üç sezonunda iki aşamalı olarak gerçekleştirilen ligde kırk iki maçta toplam yüz beş gol kaydetti. Lig tarihinin en çok gol atan futbolcusu FETÖ firarisi Hakan Şükür. Hakan Şükür, Türkiye'de en üst kademe lig kariyerinde Sakaryaspor, Bursaspor ve Galatasaray formasıyla toplam iki yüz kırk dört gol atarak lig tarihindeki en golcü futbolcu unvanını iki bin yedi iki bin sekiz sezonu başında iki yüz kırk gollü Tanju Çolak'ın elinden aldı. Türk futbolunun yıldız isimlerinden Sergen Yalçın ile Burak Yılmaz dört büyüklerde oynayan iki futbolcu olarak tarihe geçti. Lig tarihinde seyirci rekorunun kırıldığı maç iki bin on üç iki bin on dört sezonunun beşinci haftasında Beşiktaş ile Galatasaray arasında yirmi iki Eylül iki bin on üçte İstanbul Atatürk Olimpiyat Stadı'nda Sarı Kırmızılı ekibin hükmen üç sıfır kazandığı karşılaşmada oldu. Tamamen Beşiktaşlı taraftarların yer aldığı olaylı derbiyi yetmiş altı bin yüz yirmi yedi biletli seyircinin izlediği açıklandı. Eski rekor yetmiş bin yüz yirmi beş biletli seyirciyle iki bin üç iki bin dört sezonunda yirmi bir Eylül iki bin üçte yine aynı statta oynanan Galatasaray-Fenerbahçe derbisinde kırılmıştı. Sezonun on üçüncü haftasında yirmi dokuz Kasım iki bin sekizde Eskişehir'de yapılan ve Eskişehirspor'un dört üç kazandığı maçın on ikinci saniyesinde fileleri havalandıran Roberts, ligin bilinen en erken golüne imza koydu. Lig tarihinin bilinen en genç golcüsü Emre Demir, Süper Lig'de iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunun on birinci haftasında dokuz Kasım iki bin on dokuzda iki bir sonuçlanan Gençler Birliği Kayserispor maçının yetmiş birinci dakikasında takımın golünü atan Kayserisporlu Emre Demir on beş Ocak iki bin dört doğumlu. Emre Demir on beş yaş dokuz ay ve yirmi beş günlükken topu filelere gönderdi. Ligin üst üste en çok yenilen takımı Ankaragücü oldu. Başkent temsilcisi iki bin on bir iki bin on iki sezonunda yirminci ve otuz dördüncü haftalarda üst üste on beş maçtan da mağlup ayrıldı. Lig tarihinde sezona en iyi başlayan takım unvanı Fenerbahçe'ye ait bulunuyor. iki bin dokuz iki bin on sezonundaki ilk sekiz maçını da kazanan Sarı Lacivertli ekip kendisine ait yedi maçlık rekoru geliştirerek unvanını korudu. Lig tarihinde en fazla Galatasaray ile Fenerbahçe liderlik koltuğuna oturdu. İki takım da geride kalan sezonlarda beş yüz elli altı haftayı lider tamamladı. Süper Lig tarihinde liderlik sıralamasında Beşiktaş dört yüz on iki haftayla üçüncü, Trabzonspor ise iki yüz sekiz haftayla dördüncü sırada yer aldı.
Lig tarihinde deplasmanda üst üste kazanma rekoru on iki maçta Fenerbahçe'nin. Sarı lacivertli ekip iki bin on iki bin on bir sezonunun on sekizinci haftasında Gençler Birliği'ni yenerek başlayıp iki bin on bir iki bin on iki sezonunun sekizinci haftasında Beşiktaş'la berabere kalarak biten seride üst üste on iki maç kazanarak Galatasaray'ın dokuz maçlık rekorunu eline geçirdi. Süper Lig'de Galatasaray ile Fenerbahçe arasında iki bin on iki bin on bir sezonunda Türk Telekom Stadı'nda yapılan derbide sarı kırmızılı taraftarlar bir spor stadyumunda tezahüratla ulaşılan en yüksek ses rekorunu kırdı. Guinness World Records tarafından Türkiye'ye gönderilen hakem heyeti statta resmi ölçüm yaptı. Maçta ilk yarının bitiminin ardından yapılan dahili anonsta yüz otuz bir virgül yetmiş altı desibel ile yeni rekor kırıldığı açıklandı. Lig tarihindeki en kötü performanslardan birini iki bin on iki bin on birde sergileyen Galatasaray, İstanbul'un üç büyük takımı içinde bir sezonda en fazla yenilen takım unvanını Fenerbahçe'den devraldı. Söz konusu sezonda tam on altı kez sahadan mağlup ayrılan Galatasaray, Fenerbahçe'nin bin dokuz yüz seksen yedi bin dokuz yüz seksen sekiz sezonundaki on üç maçlık kötü rekorunun yeni sahibi oldu. Türkiye'nin en üst kademe liginde şampiyonluğu en erken ilan eden takım rekoru Fenerbahçe'ye ait. Sarı lacivertli ekip bin dokuz yüz altmış yedi bin dokuz yüz altmış sekiz, bin dokuz yüz altmış dokuz bin dokuz yüz yetmiş ve iki bin on üç iki bin on dört sezonlarında bitime üç hafta kala mutlu sona ulaştı. Beşiktaş bir sezonda dört derbi maçı da gol yemeden kazanan ve gol atamadan kaybeden tek takım olarak kayıtlara geçti. Galatasaray birlikte bir maça ilk on birde tamamı yabancı oyuncularla çıkan ilk takım oldu. Sarı kırmızılı takım iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunun sekizinci haftasında on dört Ekim iki bin on yedide Konyaspor ile deplasmanda oynadığı maça on bir yabancı futbolcuyla çıkarak Türk futbol tarihinde bir ilki gerçekleştirdi. Lig tarihinde üst üste en çok maçta gol atan futbolcular Metin Oktay ile Saffet Sancaklı. Türk futbolunun taçsız kral lakaplı golcüsü Metin Oktay Galatasaray formasıyla bin dokuz yüz altmış iki bin dokuz yüz altmış üç sezonunda, Saffet Sancaklı ise Kocaeli Spor formasıyla bin dokuz yüz doksan beş bin dokuz yüz doksan altıda üst üste dokuz hafta filelere havalandırarak bu alanda rekoru ellerinde bulunduruyor. Türkiye'de bir takımda forma giyip en yüksek bonservis ücretiyle yurt dışına transfer olan Türk futbolcu rekoru Cenk Tosun'a ait. Beşiktaş'tan iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonun devre arasında Everton'a transfer olan milli futbolcu için İngiliz kulübü yirmi üç milyon euroya aşkın bir bonservis bedeli ödedi. Lig tarihinde en çok maça çıkan teknik direktör Samet Aybaba. Tecrübeli teknik adam Türkiye'nin en üst kademe liginde on beş takımın başında altı yüz on kez sahaya çıkarak rekoru elinde bulunduruyor. Türk futbol tarihinin en kariyerli hakemi Cüneyt Çakır aynı zamanda Süper Lig'de en çok maç yöneten hakem unvanını elinde bulunduruyor. kırk üç yaşındaki Cüneyt Çakır Türkiye'nin en üst kademe liginde iki bin bir iki bin iki sezonundan bu yana üç yüz kırk dört maçta görev yaptı. Cüneyt Çakır'ı üç yüz otuz maçla Fırat Aydınus takip ediyor.
Lig tarihinde en çok forma giyen futbolcu Oğuz Çetin olarak kayıtlara geçti. Fenerbahçe formasıyla giydiği dönemde İmparator lakabıyla anılan milli futbolcu bin dokuz yüz seksen bir iki bin yıllarında Sakaryaspor, Fenerbahçe, İstanbulspor ve Adanaspor formaları altında on sekiz sezonda beş yüz üç maça çıkarak bu alanda rekoru elinde bulunduruyor. Sizler için hazırladığımız Süper Lig'in rekorları ve ilkleri videosunun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bu gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi davranın. Sağlıkla kalın.